Kaçırmışsınız. Sonra sizin elinizdeyken öldürülmüş.
Eski mi bu, yeni mi?
Kaçışından kısa bir süre sonra kendisini tekrar yakaladık savcım.
He? Eski mi?
Ama öldürüldüğü saldırıda ekibimiz de büyük tehlike atlattı.
Biliyorsunuz. Yani keskin nişancı tarafından vuruldu Gürcan.
Evet. Mesut komiserle konuştuk. Ama bu yine de ihtimali ortadan kaldırmıyor. Ekibin sorumsuzluğu, işgüzarlığı.
Bunlar çok ağır sözler savcım.
Öyle mi? Daha yeni başlamıştık Rıza Bey.
Ekibim haftalardır bu iş için hayatını tehlikeye attı. Bu bitsin, başka bir iş için de aynısını yapacaklar. Bunun adı sorumsuzluk mu savcım? İşgüzarlık mı?
Rıza lütfen. Lütfen.
Rıza müdür ve ekibi. Çok duyduk metinizi, merak etmeyin. Özel bir soruşturmayı çoktan hak etmişsiniz de benden önceki arkadaşlar niye bu kadar müsamaha gösterdi size bilmiyorum. Ama hiç merak etmeyin. Ben bizzat yakından ilgileneceğim sizinle. Hem sizinle Rıza müdür, hem ekibinizle.
Elbette. Herkes görevini yapacak. Biz de, siz de.
Muhakkak. Bir de şu Harun Kansu meselesi var.
Daha dosyasını bitirmedik. Sadece gözaltı kararı var. Ben neden sorduğunuzu anlayamadım açıkçası.
Bu işi uzatmıyorsunuz. Dosyayı bir an önce bana getiriyorsunuz. Zaten herkesin gözü üstümüzde. Daha fazla keyfi davranmanıza izin veremem.
Böyle bir derdimiz yok. İşimiz ne zaman biterse Harun Kansu'yu da dosyasını da o zaman alırsınız.
Yani acele edemem diyorsunuz öyle mi?
Ne kadar sürmesi gerekiyorsa o kadar sürecek diyorum. Ne bir dakika fazla ne bir dakika eksik. Herhalde başka bir sorunuz yoktur savcım.